Selam arkadaşlar, Türkçe Bağı'na hoş geldiniz. Bu serimizde kelimelerin dilden dile yolculuklarını inceleyeceğiz. İlk dersimizde sefer ve safari kelimelerinin kökenlerini öğreneceğiz. Ardından Arapça sefera fiilinin ilk anlamından yola çıkarak harika yorumlara ulaşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sefer ve safari kelimelerini Türkçe'de kullanıyoruz. Safari ise aynı zamanda İngilizce'de de mevcut. İşte bu iki kelime Türkçe ve Batı dillerine Arapça es-sefer kelimesinden geçmiştir. Önce safari kelimesini inceleyelim. İngilizce'de safari, seyahat, yolculuk, gezinti demek. Kelime Arapçadan Doğu Afrika sahillerinde konuşulan Swahili diline 19. yüzyılda, oradan da Avrupa dillerine geçmiştir. Özellikle Doğu Afrika'da yaban hayvanlarını doğal çevreleri içinde görmek ya da avlamak için düzenlenen gezi anlamına geliyor. Safari kelimesi Türkçe'de safariye özgü anlamında giyim kuşam terminolojisinde de yer almıştır. Safari giyim, safari elbise, safari mont, safari şapka gibi. Sefer ise yolculuk, seyahat demek arkadaşlar. Günümüz Türkçesinde de yaygın olarak kullanılır. Otobüs seferi, uçak seferi gibi. Bu anlamın yanı sıra çok farklı yerlerde de kullanılmaktadır. Bunları dersimizin ilerleyen kısımlarında göreceğiz. Şimdi bu videonun en önemli bölümüne geldik arkadaşlar. Sefer insanı tanımaktır dedim. Çünkü Arapça sözlüklere baktığımızda sefera fiilinin şöyle bir anlamı olduğunu görüyoruz. Lisanul Arap'ta şöyle yazıyor. Bu cümlenin Türkçe tercümesi şu şekilde. Sefere sefer denmesinin sebebi yolcuların gerçek yüzlerini ve ahlaklarını ortaya çıkarması, ayrıca içlerinde gizledikleri ne varsa onları meydana çıkarmasıdır. Evet arkadaşlar, tekrar okuyorum. Sefere sefer denmesinin sebebi yolcuların gerçek yüzlerini ve ahlaklarını ortaya çıkarması, ayrıca içlerinde gizledikleri ne varsa onları meydana çıkarmasıdır. Müthiş değil mi? Evet, böylece sefera fiilinin bir anlamının da açmak, ortaya çıkarmak veya yüzündeki örtüyü kaldırmak demek olduğunu öğrendik. İşte yolculuk etmek ile yüzündeki örtüyü açmak anlamları birbiriyle ne kadar alakalı değil mi? Bir kişinin karakterini, huyunu, ahlakını onunla yaptığımız bir yolculuk sırasında öğrenebiliriz. Hatta atalarımız der ki, bir insanı tanımak için onunla ya yolculuk etmeli ya da alışveriş.
Evet, sizin kültürünüzde bu konuyla alakalı sözler var mı? Varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, İslam tarihinde bu konuya uygun çok güzel bir anekdot var. Bir kimse Hazreti Ömer'in yanına gelir ve birini metheder, yani över. Hazreti Ömer de ona 3 soru sorar. 1. Onunla yolculuk yaptın mı? Adam hayır der. 2. Onunla alışveriş yaptın mı? Adam hayır der. 3. Peki ona komşuluk ettin mi? Adam yine hayır der. Hazreti Ömer der ki, vallahi sen onu tanımıyorsun. Evet, zannediyorum yolculuk etmek ve bir insanı tanımak arasındaki ilişki bu anekdot sayesinde çok iyi anlaşılmıştır. Devam edelim. Yüzüklerin Efendisi, The Lord of the Rings, meşhur film. Hala izlemeyen varsa hemen izlesin. Çünkü Yüzüklerin Efendisi en sevdiğim filmler arasında bir numaradır. Arkadaşlar, böyle bir derste bu filmin nasıl bir alakası olabilir ki demeyin. Şöyle bir alakası var. Filmi izleyenlere soruyorum. Neden kartallara binmediler? İzlemeyenler için kısa bir spoiler vereceğim arkadaşlar. Filmde takan kişinin büyük güçler elde ettiği bir yüzük var. Kötülerin eline geçtiğinde büyük zararlara yol açacağı için bu yüzüğü yok etmek istiyorlar. Bu amaçla ulaşması hayli zor olan dağa doğru yolculuğa çıkıyorlar. Evet, aslında film baştan sona bu macerayı, bu yolculuğu anlatıyor. Peki sorumuza dönelim. Kartallar filmin neresinde? Arkadaşlar, 3 küçük adam hedefine ulaşıp yüzüğü yok ettikten sonra yanardağ patlıyor ve dönüş yolları kapanıyor. Ölüme yaklaşmışlarken büyük büyük dost kartallar onları kurtarıyor. Ve tam bu esnada hepimizin aklına aynı soru geliyor. Neden bu küçük adamlar günlerce yürüdüler, mücadele ettiler, ölümden döndüler? Kartallarla uçup dağın zirvesine ulaşsalardı ya. İşte arkadaşlar, filmin, daha doğrusu kitabın anlatmak istediği asıl şey de burada gizli. Kartallara binmediler, yürüdüler. Çünkü aslında genel anlamda yolculuğun asıl hedefi amaca ulaşmak değildir. Asıl hedef yolculuğun insanı olgunlaştırmasıdır. Hani az önce demiştik ya, sefer kişinin gerçek yüzünü görmesidir. İşte sadece başkalarını değil, kendi karakterimizi de tanıyoruz yolculuklar sayesinde. Tanıyoruz ve olgunlaşıyoruz. Zira filmde kahramanlarımız yolculukları esnasında arkadaşlık, erdem, ihanet, azim, sabır ve irade gibi birçok şeye tanık olmuşlardır. Özetle kartallara binmediler çünkü olgunluk için yürümeleri gerekiyordu.
Evet, içinde sefer kelimesi geçen meşhur bir söz vardır. Zaferden değil, seferden sorumluyuz. Burada da şöyle bir anlam vardır. Biz bize düşen görevi yaparız, neticeye odaklanmayız. Zafer belki bizden sonra gelenlere nasip olur gibi. Tabii hangi durumlar için kullandığımız önemli. Şimdi de sefer kelimesini Türkçe'de farklı şekillerde nasıl kullandığımızı görelim. Önce liste halinde okuyalım. Yolculuk anlamında sefer, defa anlamında sefer, askeri sefer, seferi namaz, sefer tası, seferber olmak, seferberlik, misafir, safari, sefir, sefaret, seyrüsefer ve sofra. Arkadaşlar ilk önce yolculuk, seyahat anlamındaki sefer kelimesini nerelerde kullandığımızı görelim. Sefer halinde, yani hareket halinde, seyir halinde, yolculuk esnasında demek. Sefer saatleri, yani mesela bir otobüsün hareket saatleri. Nokta nokta sefer sayılı uçak, mesela 120 sefer sayılı uçak. Ve seferi namaz. Seferi namazda Müslümanların uzun yolculuklar esnasında kıldıkları namaz arkadaşlar. Evet, sefer kelimesini bir de defa, kere, kez anlamında kullanıyoruz. Bu şekilde tek seferde, bu sefer, her seferinde, gelecek sefer, geçen sefer, bu seferlik, haftada en az 3 sefer gibi farklı biçimlerde söylüyoruz. Bir de bunları örnek içinde görelim. Sana 100 sefer söyledim onunla konuşma diye. Bu seferlik seni affettim ama bu son olacak. Her seferinde bana yalan söylemenden bıktım. Bu sefer benim hatam değildi. Gelecek sefer daha dikkatli olacağım. Sınav geçen seferkinden daha zordu. Bir günde kaç sefer dişlerinizi fırçalarsınız? Tek seferde ne kadar su içebilirsin? Askeri sefer bu anlamda sefer düzenlemek biçiminde kullanılır ve hala günümüzde kullanılan yemek taşıma kabının adı sefer tası. Yani yolculuklarda kullanabileceğimiz yemek kabı. Seferber olmak, bir işi yapmak için birlikte hareket etmek demek. Bir örnek, deprem bölgesine yardım göndermek için tüm Türkiye seferber oldu. Seferberlik. Seferberlik ülke çapında yapılan savaş hazırlığı demek arkadaşlar.
Yani girilecek savaşa tüm vatandaşlar farklı kollarda, farklı alanlarda hazırlanıyor. Seferberlik ilanı, seferberlik emri ve topyekün seferberlik yaygın olarak kullanılan kelime gruplarıdır. Ve gelelim misafir kelimesine. Misafir kelimesinin anlamı biraz değişmiş. Şöyle ki Arapçada el-musafir yolcu demekken Türkçe'ye geçerken anlam kaymasına uğramış ve misafir anlamını kazanmış. Peki misafir kelimesini nasıl ve nerelerde kullanıyoruz? Misafirlik, misafirperver yani konuksever, misafirperverlik yani konukseverlik, misafir ağırlamak, tanrı misafiri, davetsiz misafir, kulak misafiri olmak ve günümüzde bunların hepsini yaygın olarak kullanmaktayız. Mesela kulak misafiri olmak deyimi ne kadar hoş. Ve misafir kelimesinin yer aldığı iki atasözümüz. Misafir 10 kısmetle gelir, birini yer, 9'unu bırakır. Veya kısaca misafir kısmetiyle gelir. Peki ne anlama geliyor bu atasözü? Misafir ev sahibine maddi olarak yük olmaz. Tam tersine misafir ağırlamak bir hayır, bir sadaka olduğundan bunun karşılığını fazlasıyla alır. Misafir umduğunu değil, bulduğunu yer. Misafir ev sahibinin kendisini çok şeylerle ağırlamasını bekleyebilir. Ama ev sahibi ona ancak evinde bulunanı ikram eder. Böylece misafir buna razı gelir. Sefir ve sefaret kelimeleri günümüzde artık çok kullanılmıyor. Bunun yerine elçi, büyükelçi ve elçilik gibi kelimeler kullanılıyor. Seyrüsefer ise havacılık alanında kullanılmaktadır. Kısaca hava yolu trafiği diyebiliriz sanırım. Son olarak evet arkadaşlar, sofra kelimesi de Arapça sefer kelimesinden geliyor. Yani yolculuk veya yolcu yemeği diyebiliriz. Tabii şu an sadece yolculuklar için kullanmıyoruz. Mesela akşam annemiz mutfaktan bağırır sofra hazır diye. Evet arkadaşlar, bu derste dilden dile başlığı altında sefer kelimesine odaklandık. Aklıma gelen bilgileri sizlerle paylaştım. Evet, daha fazla şey söylenebilir. Eğer söylemeyi unuttuğum şeyler varsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, heyecanla ve merakla kalın, hoşça kalın.